Ben Ferhan Kuzgun. İstanbul'da yaşıyorum. Tatilimizi geçirmek için buraya geldik.
Artvin'in şu anda sana diyorum Kaçkar Dağları eteğinde Altıparmak köyündesiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz burayla ilgili?
Çok güzel, çok seviyoruz buraları. Babamın evi var. Orada kalıyoruz. Ailece hep birlikte güzel vakit geçiriyoruz ve herkesin buraya gelip görmesini isterim.
Ben Özlem Kocadağ. İstanbul'dan geldim. Burası esas eşimin memleketi. Ben de 30 senedir geliyorum. Her sene buraya gelmek için yani keyifle geliyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii İstanbul'da yaşadığınız için tatilinizi genellikle Artvin'de geçiriyorsunuz.
Yani bir dönemini.
Artvin'in Yusufeli ilçesi Altıparmak köyündesiniz şu anda, değil mi?
Evet, evet.
Kaçkar Dağları eteğindesiniz hanımefendi. Buraya gelmek isteyenlere bir mesajınız olur mu?
Vallahi o kadar güzel yerler ki buraları görülesi yerler. Herkesin gelip buraları görüp keşfetmesini isterim. Yani burası şifa.
Muhittin Kocadağ İstanbul'da Taksim Süt İş Müesseselerinin sahiplerindenim efendim.
Efendim siz İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Ortaklarından. Evet efendim.
Kaç yıldır İstanbul'dasınız?
Aşağı yukarı 1955'ten beri İstanbul'dayım.
Şu an Kaçkar Dağları'nın eteğinde kurulu olan Altıparmak köyünde tatilinizi geçiriyorsunuz. Bir iş adamı olarak neler söylemek istersiniz?
Evet efendim. Evet. Vallahi biz işte gurbetçiliği çektik bu tarihe kadar. Belli bir zaman bayağı bir uzun, uzun bir müddette. Şimdi tabii belli yaşa geldikten sonra köyümüzde daha çok yaz tatilini geçirmek için buralarda kendimizi eğlendiriyoruz daha doğrusu ailece.
Ailece diyorsunuz. Gelmek isteyenlere bir mesajınız olur mu?
Efendim buranın suyu, havası ve kafa dinlemek için tatilin en güzel bir beldesi olarak geçiyor. Meşhur alabalık tesisleri mevcut burada. Dere balıkları mevcut. Gezip gezmek için rahat bir şey geçirebilirsiniz, tatil geçirebilirsiniz.
Evet.
Ben Altıparmak Köyü'nden Muhittin Bey'in eşi Figen Kocadağ.
Figen Hanım şöyle söyleyeyim. Kaç yıldır İstanbul'da yaşıyorsunuz?
55 senedir, kendim 70 yaşındayım. 55 senedir Barhal'a gelip gidiyorum.
Tatilinizi burada geçiriyorsunuz. Ama İstanbullusunuz.
Evet, evet. İstanbulluyuz.
Evet.
Ama esas memleketim Trabzon.
Trabzon.
Evet.
Buraya gelmek isteyenlere, burayı görmek isteyenlere, şu an bizi ekranları başında izleyenlere ne tür bir mesajınız olur?
Yani gelip buraları görsünler, bir keşfetsinler. Çok güzel, havası, suyu yani tarif edilecek gibi değil. Çok güzel.
Ben Mehmet Kuzgun, 1964 Artvin Yusufeli Altıparmak Köyü doğumluyum.
Efendim siz İstanbul'da iş adamısınız.
Evet, İstanbul'da iş adamıyız. Gıda sektöründe uğraşıyoruz.
Şu an tatilinizi Artvin'in Yusufeli ilçesi Altıparmak köyünde geçiriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, doğrudur. Senede bir Silah-ı Rahim yapıyoruz. Eski günleri hatırlıyoruz, eski dostları hatırlıyoruz. Burada zaman geçiriyoruz. Tekrar geri dönüp İstanbul'a işimizin başına döneceğiz.
Buraya gelmek isteyenlere bir mesajınız olur mu?
Valla mesajımız çok olur. Buraya gelen bir aşk oluyor. Çok güzel yerlerimiz var. Suyumuz, tabiatımız, ormanlarımız, her tarafı çok güzel. Herkese bekleriz.
Ben Esat Kocadağ, İstanbul'dan geldim buraya. Espresso Lab'lerin sahibiyim.
Şimdi Esat Bey, Emirgan Süt İş'in sahibisiniz değil mi?
Evet, aile olarak Emirgan Süt İş. Ben ayrıca Espresso Lab'ler var, kahve zincirlerimiz var.
Evet. Ben şunu söyleyeyim. Genç bir iş adamısınız. İstanbul'da yaşıyorsunuz ama her yıl Kaçkar Dağları eteğinde bulunan köyünüzü ziyarete geliyorsunuz.
Evet.
Tatilinizi burada geçiriyorsunuz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ben aslında ilk buraya 13-14 yaşında geldim. Buralarda doğmadım. Ama tabii dedemiz, babamız, atamız her şey burada olduğu için buralara alıştık. O zamanlar her yaz burada kalıyordum. Ya, kopamadık buralardan. Biraz böyle havasından, suyundan mı ne diyelim artık vazgeçemiyoruz.
Her yıl geliyorsunuz.
Evet, her yıl geliyorum.
Genç iş adamlarına ben biraz da başarının sırrını sormak isterim. Yani genç bir iş adamı olarak bu kadar şirketlerin başındasınız. Onları yönetiyorsunuz. Buradan bizi izleyen genç insanlarına ne tür bir mesajınız olur? Yani başarının sırrı nerede yatıyor?
Şimdi şöyle, bir kere çalışmadan olmuyor. Yani ben 4-5 saat çalışayım da bir şeyler olsun diye öyle bir dünya yok. Benim çok şükür babamın durumu iyiydi ama ben de günde 12 saat çalıştım ve 10 sene boyunca çalıştım. Ben şuna inanıyorum, bir işte iyi olmak için en az 10 senenizi vermeniz gerekiyor. Ben de açıkçası tam 10 seneden sonra kahve markamı kurdum ve çok şükür şu anda başarılı oldu.
Efendim biz size teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.